Evet arkadaşlar, videomuza birazcık kötü giriş yaptık ama olsun yani, bir şey olmaz. Arkadaşlar merhaba, bugün toy boxlarımızı açacaktık, ne güzel. Ahmet Emir kaptırdı kendisine. Bir tanesini gitti açtı. Böyle arkadaşlar. Ya ama çözemedik bile. Bakın arkadaşlar, kendiniz bakın. Nasıl olduğunu yorumlara yazar mısınız böyle? Ay. Dur, dur, ben bana dur. Ben kendim bakayım.
Ben
Arkadaşlar şey var. Onları birleştiriyoruz. Sonra onu birleştiriyoruz. Sonra dur.
Ver bakayım.
İkiye onu şey yapıyoruz. Sonra da döndürüyoruz. Aa. Zaten çok kolaymış ya. Yap işte. Ben de o arada bir tanesini açayım. Hangisini açsam? O piti yapacağım. O piti. Ay veya şöyle yapalım. O fisi fisi petrol.
Ben.
O fisi. Mavi açacağım arkadaşlar. Ama ilk önce Ahmet Emir'inkini izleyelim. Ahmet Emir, sanırım onları birleştireceksin. Ben bana birleştireyim.
Ne?
Dur.
Üflüyoruz.
Ay tam birleştiremedik. Aa Ahmet Emir böyle. Bakayım üfleyeceğiz. Dur bir. Üf, ay ben niye telefonu üflüyorum ya? Neyse sen üfle. Aa çok iyi döndü. Tam sana.
El gelmiş.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey geldi.
El.
Şimdi benimkini açacağız. Hemen açalım.
Ben yardım edeyim mi? Bir elle açıyorsun. Dur yardım edeyim.
Yok. Yok şimdi değil. Ya dur. Dur. Ya dur.
Sakızı benim olsun.
Tamam al sakızı. Arkadaşlar bütün ben sakız sevmediğim için, sakızı çiğnemeyi sevmediğim için Ahmet Emir'e verdim arkadaşlar.
Bitti sakız.
Böyle bir oğlan var. Kız. Kızın dudağına bak. Ay, kutuyu direkten yırtacağım. Kutuyu dur.
Ben açayım mı?
Kutuyu direkten yırtacağım ama ben. Ay.
Hadi açın la. Kızdırma ablamı.
Arkadaşlar arkadaşlar bir tane arkadaşlar bir tane elimde telefonu tuttuğum için tek elle açmak zorundayım.
Ben yardım edeyim mi?
Tamam sen içindekini çıkart. Ay arkadaşlar sarı çıkmıştı, tekrardan sarı. Aa bu ne, bu ne? Bakayım. Ya hesap makinesi çıkmadı. Al sen yap. Evet arkadaşlar, bu arada bizde Ahmet Emir'de ay bu ne?
Aa, bu.
Ne o? Ya bakayım.
Bilmem.
Arkadaşlar hemen bakalım. Futbol sahası bu. Aynen. Dur, bu sticker. Bu sticker. Dur hemen arkadaşlarımıza da gösterelim. Arkadaşlar. Ay tam gözükmüyor ama böyle işte al Ahmet Emir yap. Bu da sticker. Ben sticker'ı vallahi çıkartacağım. Ahmet Emir'ciğim sana bir şey söyleyeceğim. Bir şeye tutturmamız lazım. Telefonu. Hadi telefonu bir yere tutturmamız lazım da.
Telefonu arkadaşlar tutturamıyorum. Arkadaşlar çek. Ay. Arkadaşlar yırtıldı. Ya neyse o kadar da önemli değildi. Arkadaşlar çok özür dileriz ama biz vlog videosuyuz ama. Durun arkadaşlar hemen bir dakika. Evet arkadaşlar geldi bizim kuzenimiz Hatice var da yani. O
Ha, bunu yapıştırıyoruz sağa. Sağa bunu yapıştırıyoruz.
Dur. Bunu yapıştırmadın. Bu ne olacak?
Bunu sağa yapıştıracağım. Dur.
İyi hadi yapıştır. Arkadaşlar o arada Ahmet senden bir tane açalım mı? Üf, ben senin için bunu açayım.
Ben açarım.
Ay.
Ben açarım.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Ama Ahmetciğim bir şey diyeyim. Kamerayı ben tutuyorum.
Azra'ya bu çıktı.
Ama Ahmetciğim kamerayı ben tutuyorum. Sıkıldım kamera tutmaktan.
Aa,
Arkadaşlar.
Azra'yla aynı sakız çıktı. Aa.
Evet.
Açın.
Aç hadi.
Ay ne kadar boklu çıktı.
Dur açayım ben hemen.
Azra'yla aynı kutu.
Boklu mu? Ama şimdi bir daha o kelimeyi kullanma. Tamam arkadaşlar o kelimeyi kullandığımız için özür dileriz.
Tamam.
Amca bir daha o kelimeyi kullanmıyorsun tamam mı?
Tamam.
Yoksa annem söyleyeyim.
Ya açıl artık açıl. Bana bu ne? Bu ne la?
Yine mi aynısı çıktı?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar bari o zamana kadar ben de bunu açayım.
Bu ne la?
Size çıkanları söyleyeceğiz. Ay. Neyse. Ama dur.
Bu ne ya?
Benim lavabom geldi. Arkadaşlar biz arkadaşlar <laughs> durun arkadaşlar. Arkadaşlar bana böyle bir şey çıkmış ama tam yapamadım arkadaşlar. Neyse.
O ne?
Abicim dur, ikimizde de pembe var. İkimizde de aynı arkadaşlar. Aa dur, karar vereceğiz.
Olmadı arkadaş.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Aa. Tamam. Ahmet bunu. Ben de bunu açayım. Ama Ahmet'im ben tek elle açıyorum. Sen iki elle açıyorsun.
Tamam ver ben açarım.
Aa dur.
Pardon arkadaşlar. Gaz yaptım biraz.
Ben de pardon. Al sakızı. Arkadaşlar direkten yırtacağım. Video artık uzamaya başladı. Allah'ım inşallah hesap makinesi çıkar. Hesap makinesi çıkmazsa ağlarım.
Çıkıyor mu?
Ya bu ne ya?
Yine mi aynısı? Ya bana da hesap makinesi çıkmadı.
Çıktı arkadaşlar.
Dur, bunlar aynı mı? Dur.
Aynı değil.
Değil mi? Abi ya. Arkadaşlar, biz bunları yapıp hemen geliyoruz.
Ki olmadı.
Arkadaşlar, bana böyle bir şey olmuş.
Arkadaşlar, bana da.
Dur arkadaşlar, biz hemen gösterelim. Arkadaşlar, böyle şeyler çıktı. Evet, çok uzun zamandır beklediğim şeyler ama hesap makinesi çıkmadı. İnşallah diğer videomuzda tekrardan hesap makinesi çıkar. Arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Sonra görüşürüz.